Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber akşam rutini çekiyoruz. Bu arada kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir dakika. Milkshake'imden içmek istedim. Yüzüm umarım gözüküyordur. Şimdi ne düşündüm biliyor musunuz? Bir YouTube'da takılıyordum böyle. Canım bir anda video çekmek istedi ama bir anda yani. O yüzden şimdi çekecek bir şey de bulamadım. Ve akşam rutini çekmeye karar verdim. Ve sizinle beraber tabii ki. Siz olmasanız ben video çeker miyim canlar? Şimdi video çekmeye geçelim. Haydi geç videoya. Şimdi arkadaşlar üzerimde gördüğünüz gibi ev tişörtüm var. Altında da şort var. Bu arada hava öyle sıcak ki. Geçen hafta donuyorduk, üşüyorduk. Bu hafta yanmaktan kavruluyoruz. O derece şu anda. Hava 31 derece ama çok sıcak. Hiç anlayamıyorum. Geçen hafta yanıyorduk. Geçen hafta donuyorduk. Şimdi yanıyoruz. Felaket yani. Geçen hafta sivitle filan duruyordum. Hani biliyor musunuz bilmiyorum. Bir video çekmiştim geçen hafta. Cumartesi pazar. Pazar günü bir günlük vlog. O da yarıda kaldı, daha yüklemedim onu. Bakalım ne zaman yükleyeceğiz. Allah bilir yani. Bilmiyorum. Belki bu videodan sonra, belki bu videodan önce, hani bilemiyoruz. Şu anda bu arada günlerden cumartesi. Tarih söyleyelim mi? 28 Eylül. Evet, 28 Eylül Cumartesi. Hadi. O videoyu da geçen hafta çektiğimize göre 16, 17 falan oluyor herhalde. Öyle mi oluyor? Tahminimce öyle. Hayır. 23 oluyor. 23 Eylül Pazar günü çekmiş oluyorum o videoyu, bakalım ne zaman yükleyeceğiz canlar. Şu anda ne yapıyorum biliyor musunuz? Milkshake'imi yudumluyordum.
Şu anda üstümü değiştirmek hiç istemiyorum. Ev halimle durmak istiyorum. Yani bu şekilde durmak istiyorum. Şu an altıma tapiri ne deniliyorsa ondan diyeceğim ve ders çalışmayacağız diyorum. Ders çalışacağız. Ödevler var. Bazı ödevlerin yarısını yaptım. Bazılarının yarısını yapmadım. Onlar var. Hani özet çıkaracağız. Kitap okuyacağız. Test çözeceğiz. Oha! Saat açmış. Hemen bakıyoruz. Saat açmaz diyenleri duyuyorum. Saatimiz 16.06 şu anda. 28 Eylül 16.06. Şimdi ders çalışmaya başlayalım. Evet, ödev yapacağım ama şu anda masa doldu. Çünkü bayağı bir şeyim var şu anda. Hepsini bugün bırakmadım. Yarına hiçbir şey bırakmak istemiyorum. Bugün aklıma gelebilecek her şeyi yapmak istiyorum. Yani derse boğacağım. İlk okuma kitaplarıyla başlayalım. Bu arada öğretmenim yok. Bunları yeni aldım. Para ağacı. Şu an daha yeni Tardo'dan geldiler. Abartma tozu. Dünyanın en önemli öğrencisi. Talt yerine yat diye bir kitabımız var. Sonra düzültüyor mu ya? Cumhuriyet'in ilk sabahı diye bu şekilde 5 adet okuma kitabımız var. Bunları şu köşeye koyalım. Özet defterim var. Çünkü özet çıkaracağım derslerden. Türkçe defterim var şu şekilde. Türkçeden metin yazılacak. Onu yapacağım. Şöyle kırtasiye alışverişimde gösterdiğim renkli kalemleri getirdim. Onlarla özet çıkaracağım. Ama bunlar açılıp duruyor ve beni sinir ediyorlar. Kalem tutu, onu da göstermeyelim. Fen kitabımız, matematik kitabı, Türkçe kitabı. Tabi bunları göstermeyeceğim. Hiper matematik, 6. sınıfım bu arada. Hiper matematik test kitabım var ve 1, 2, 3 tane daha test kitabı var. O da matematik özet çıkaracağım. Kitapları. Yani öyle. Feni var, Türkçesi var. Bu şekilde. Başta da bir şey yok. Ben o yüzden şimdi ödevlerime başlamak istiyorum. İlk önce matematik ile başlayalım.
Sayfa. Burası ve burası mıydı? Evet, aynen burası ve burası. Yaparken de size gösteririm. Şimdi yapmaya başlayalım. Şu anda ben matematik ödevini bitirmiş durumundayım. Türkçe ödevini sonradan yapmak istiyorum. Feni yapacağım şimdi. İlk fenin yarısını yapmıştım. Nereler vardı? Burası. Bir dakika, burası yapıldı. Burası yapıldı. Aynen burası yapılmadı. Bunlar neden böyle yapmışım? He. Doğru. Buradan devam edeceğiz. Evet, fen ödevini yapmaya başlayabiliriz. Şimdi Türkçe'ye mi geçelim, özet mi çıkaralım? Bence Türkçe'ye geçelim. Burada metin yazacağız. Aşağıdaki konuları belirleyip metnimi yazmaya başlayalım. Canlar, özete geçeceğiz. Tabletten fen özeti açacağım. Birinci ünite. Onun özetini deftere yazacağım ama birazcık yazmıştım. Matematikten yazmıştım. Matematikten özet nasıl çıkarılır sormayın. Çıkardım işte bir şekilde. Bunları yazmışız ama gene de devam edelim diye düşünüyorum. Sayfa sayfa yaptım. Mesela birinci sayfayı fen yaptım. İkinci sayfa matematik yaptım. Üçüncü sayfayı fenden devam ederiz. Şimdi hemen yazalım buraya. Bir dakika. Tonduç. Arkadaşlar Tonduç dinleyeceğim. Sesini kısmaya çalışıyorum ama ha. Tonduç dinleyeceğim. Yani Tonduç işime geldi şu anda hani. Buraya mı yazsam? Aynen buraya yazayım ya. Çok sayfa şey yapmayalım. Renkli yazacağım zaten. Renkli yazmayı seviyorum ben özetlerde. Özet renkli güzel oluyor. Ama normal mi yazsak ya? Ne bileyim ben. Renkliyle de yazabiliriz. Bir renkliyle başlayalım da.
Evet, şu anda tonumuz başladı. Bir şöyle devam edelim. Güneş sistemi ve tutulmalar 14. Neyse, ben özetimi çıkarmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi neler yaptığımı anlatayım. Bayağı saat 4'e 10 geçe biliyorsunuz ödev, ders çalışma, özet çıkarmaya başlamıştım. Ve bayağı geçti. Üzerinden bir saat geçti. Saat 14.10'da başladım ve 18.40'da bitti. 2 saat 20 dakika oluyor herhalde. Bayağı 5 sayfa özet çıkardım. İtimi 3 mü ne sosyalden, 2 sayfa fenden ve bir diğer dünden de fenden bir sayfa daha çıkarmıştım. Bir de matematikten, defterden bir şeyler geçirmiştim. Onlar var şu an. Toplamda 7 sayfa özetimiz bulunmaktadır. Yemeğimi yedim. Şimdi dinleniyordum. Bayağı yoruldum çünkü ellerim filan aşırı yoruldu. Saçım öyle terli ki arkadaşlar. Öyle terledim ki stresten. Yazı yazarken elim öyle ağrıdı yani. Şey yaptım. Böyle internete yazdım tonu şeylerini, başlıklarını. Şeylerini dinledim, oradan yazdım. Çok güzel oldu. Her zaman böyle yaparım yani. Şu anda ne yapacağım? Belki yürüyüşe çıkabilirim ama saat 8.30'a geliyor. Atacağım değil, yatsı ezan okunuyor. İnşallah ezanın sesini duymuyorsunuzdur. O yüzden zaten mikrofon taktım. Evet, ne yaparsak göstereceğim size. Evet canlar, dün kaldığımız yerden devam ettiremedim. Instagram'a bakarsanız görürsünüz. Ekleyeceğim fotoğrafı. Ama yani geziye çıktıydım, yürüyüşe çıktım. Ondan sonra sahaya gittik. Saha var burada. Halı sahaya orada. Öyle sonra eve geldim. Kitap okudum ve uyudum.
Aynen o şekildeydi. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, <clears throat> like atmayı, bildirimleri açmayı yani zili açmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sizi seviyorum. Civciv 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 civciv.